Düşünebiliyor musunuz? Bu ülkede başkanlığa namzet olan, aday olan bir şahıs kalkacak, kendi seçmenine cemaatleri kapatmak, tarikatları süpürmek, Kur'an kurslarını dozerlerle yerle bir etmeyi vaat olarak koşacak ve seçmeninde bu vaatler karşılık bulacak. Hiçbir cemaat ve cemiyetle bağlantısı olmayan sade bir vatandaş olarak imanınıza değil, İslam'ınıza da değil, vicdanlarınıza sesleniyorum. Çünkü vicdan dediğiniz şey evrenseldir ve insanda bulunur. Türkiye'deki herhangi bir kurumu, herhangi bir derneği, herhangi bir S T K'yı ele alalım. Buralarda hiç mi ipsizlik, sapsızlık, günah işlenmiyor? Madem ki işleniyor ve madem ki suçun şahsilik ilkesi var, suçlu suçundan dolayı yargılanır ve bu suçu bütün bir cemaate, bütün bir cemiyete hasredilemez. O halde sizler nasıl da bir cemaatin içerisinde yapılan bir şahsın günahını bütün bir cemaate mal edebilirsiniz? Kardeşlerim, yemin edebilirim ki bu adamların aslında garazı cemaatlere, tarikatlere, Kur'an kurslarına, diyanete değil, İslam'adır. Açıkça İslam diyemedikleri için bir gün diyanete, bir gün cemaate, bir gün Kur'an kursuna taarruz ediyorlar. Açıkça İslam diyemiyorlar çünkü Müslümanların reylerine muhtaçtırlar. O halde Müslüman da imanının gereğini yapacak. Ve yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'umuzun fethini o feth-i mübine yakışır bir vaziyette kutlayacak. Allahu Teala yirmi dokuz Mayıs'ı bizlere gerçek bir fetih ve gerçek bir zafer eylesin. Allah'a emanet olun.